Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Aycan. Bugün sizlere bu Esrarengiz Bahçe kitabından biraz bahsetmek istiyorum. Bloguma yazdığımda en fazla okunan ve tık alan postlardan bir tanesi olmuş ve bana çok fazla soru soruyorsunuz bununla alakalı. Hangi kalemlerle boyayalım, nasıl yapalım diye. Onunla alakalı biraz konuşmak istedim. Bu Esrarengiz Bahçe kitabı büyüklere boyama kitabı sloganıyla yola çıkmış bir kitap ve şu anda çok satanlar listesinde. Bulamıyorum hatta. Bazı yerlerde bakıyorum yok. Gerçekten çok eğlenceli. Öncelikle onu söylemeliyim. Şöyle birazcık desenlerini hem konuşurken size göstermek istiyorum. Bu şekilde desenler var içinde. Aa, bir şey düştü. Çok ince ayrıntılar var. Şimdi böyle desenler var bu kitapta. Birçok eleştiri de okuyorum internette, Twitter'da falan. İşte siz bu kitabı boyadığınız zaman sizin kredi borçlarınız mı siliniyor? İşte kredi kartı borcunuz mu kalmıyor gibi. Tabii ki öyle bir şey olmuyor ama canınız sıkıldı, işten eve geldiniz ya da o gün canınız çok bir şeye sıkıldı, bozuldu, moraliniz bozuk. Açtınız, boyamaya başladınız. İnanın hiçbir şey aklınıza gelmiyor. Tek düşündüğünüz şey şey oluyor. Acaba bu rengi nasıl boyasam? Acaba bu sayfayı hangi renklerle boyasam daha güzel yapabilirim? İşte hangi renkleri, tonları kullansam da bu sayfayı daha güzel güzelleştirsem gibi. Gerçekten kafa dağıtmaya birebir kesinlikle. O yüzden bu tarz böyle işte kalemlere, renklere, desenlere, biraz da kafanızın dağılmasına ihtiyacınız varsa bir şans verin bence bu Esrarengiz Bahçe kitabına. Gelelim ikinci en büyük soruya. Hangi kalemlerle boyayabilirim? Ben bu kitabı Nisan ayında almıştım. Bayağı olmuş. <laughs> Çok da fazla yoğunlaşamasam da içine boyadığım sayfalar var. Göstereceğim biraz sonra size onları. En büyük problemim de aldığım zaman hangi kalemleri alsam, nasıl yapsam gibi. Hemen internetten birazcık araştırma yaptım. Alacağım daha böyle profesyonel olan kalemler vardı. Onlar çok pahalıydı. Almak istemedim. Ve ben de Faber Castell'e yöneldim bununla alakalı. Hem her yerde bulunabiliyor. İşte internette de çok fazla sitelerden alabileceğim için ya da baktım, araştırdım hemen ve ilk önce bu Faber-Castell'in keçeli kalemlerinden aldım. Böyle iç içe geçen bu kalemleri aldım. Bunlar benim aldıklarım 30'lu. Hemen şöyle göstereyim size. Bu 30'lusu. Bunun 50'lisi de var. O da böyle bir çanta gibi bir kapta var. Ben bunları 20 liraya aldım.
Kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. 12'lisi falan da var bunların sanıyorum. Uçları çok güzel. Onu söylemeliyim. Yumuşak uçlu ve kağıdı zedelemiyor asla. Hep böyle keçeli kalemler aklımıza şey diye kalmıştı işte, ya da hani daha böyle okul zamanı <laughs> bizim gibi geçenler. İşte keçeli kalem arkaya geçirir ya, hiç olmaz gibi düşünürüz ama bunlarda öyle bir ben problem yaşamadım. Kağıdı zedelememesi en büyük artısı bence. Bunlar bu şekilde. Daha sonra tabii ki benim gözüm doymadı. Keçeli kalemin yanına bir de kuru boya almak istedim. Onları da yine Faber-Castell'den yana kullandım tercihimi. Bunlar da Faber-Castell'in Bicolor boyaları. Bunlar da 24'lüsünü aldım ama aldığınız zaman 48 renk elde ediyorsunuz. Şöyle iki taraflı renkleri. Ekonomik bir kalem çeşidi bu da. Tek renk olanları da isteyebilirsiniz. 36'lısı var, 48'lisi var, nasıl isterseniz. Ama ben bitiremeyeceğimi bildiğim için bu şekilde ekonomik olanları tercih ettim. Bicolor diye geçiyor bunlar da. Ben 24'lüsünü aldım. Toplamda 48 renk elde ettim. Sanıyorum en fazlası bu. Bundan daha yüksek şeyi yok. Sayısı yok. Ama tek olanlarda 48'liye kadar var diye 14 lira gibi bir fiyata almıştım bunları da. Bunlardan da çok memnunum. Hemen bahsedeyim biraz da. Bunların da uçları çok yumuşak ve renkler birbirine geçiş yapıyor. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi o kalemlerin. Ben severek kullanıyorum bunları da. Bir de stabilolar var. Bu stabilolarla da boyamak ne kadar akıl kâr bilmiyorum. Çok pahalı geliyor bana bunlara. Yani yazmak için, işte not almak için falan çok güzel kalemler ama boyama yapmak için çok da akıl kârı değil buna bu kadar para vermek. Bilmiyorum, bana pahalı geliyor. <laughs> Siz istiyorsanız alabilirsiniz tabii ki. Bunlarla da gayet güzel boyanıyor.
Bir de benim böyle
Keçeli kalemlerim vardı. Bunların uçları daha sert ve biraz daha böyle bastırdığınız zaman zedeliyor kağıdı. Bunlardansa bu kalemlerin performansından ben daha çok memnun kaldım. Şans vermek istiyorsanız, almak istiyorsanız eğer bunların 12'lisi falan da var dediğim gibi. Onlardan başlayıp hani nasıl olduğunu görebilirsiniz en azından. Şimdi bunlar böyleydi. Birazcık da bana en çok sorulan sorudan bahsedeyim size. İşte keçeli kalemler kitabın arkasına geçiriyor mu? İşte nasıl oluyor? Sayfalar ince mi gibilerinden. Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum size. Aldığım zaman ben Nisan ayında almıştım bu kitabı. Ve kağıt sayfalar gerçekten bana çok ince geldi. Ve sanki üzeri benimkinin böyle parlak. Nasıl diyeyim size, hani böyle Parlak lak varmış gibi sanki üzerinde. Çünkü kuru boyalarla bile boyadığım zaman o biraz bastırmam gerekiyor o tam rengi alabilmem için. Kuzenim geldi. Onun kitabına baktım. Şaşırdım. O yeni almış. Onun kitabı çok daha kalın ve sayfalarının gramajı çok çok yüksek. Çok kalın sayfaları. Karton gibi adeta, öyle diyebilirim size. Yani keçeli kalemle istediğiniz kadar boyayın, kesinlikle arkaya geçirme yapmaz. Büyük bir ihtimal benimkisi ilk basımlardan bir tanesi. Onunki son basımlardan. Sayfalar ince geldiği için değiştirmişler sanıyorum. Daha kaliteli yapmışlar sayfaların kalınlıklarını, gramajlarını. Çok çok iyi olmuş. Sizin alacağınız da bu videodan sonra almak isterseniz de kesinlikle o şekilde olacaktır. Bunlar ilk basımlardan herhalde benimkisi de. Ama ben yine de severek boyuyorum. Hemen size şöyle birkaç yaptığım çalışma demeyelim de boyamadan bahsedeyim, göstereyim. Bu ilk boyadığım sayfalardan bir tanesi. Dediğim gibi keçeli kalemle alakalı geçme olmuyor arkaya. Yani öyle bir problem yaşamadım. Sadece bu şey kalemlerle, şunlarla, bu hani not çizmek için falan oluyor ya, bunlar fosforlu kalemler. Bunlarla yaptığım zaman geçiriyor. Ama sizin alacağınız kitapta öyle bir problem olmaz. Çünkü dediğim gibi sayfaları çok kalın diğer basımlarda. Benimkisi birazcık ince. Kuzenimin kitabıyla benimkinin arasındaki farkı biraz görelim isterseniz.
Benim aldığım ilk basımlardan. Kuzenimin aldığı ise daha sonraki basımlardan.
Benimkinin sayfaları oldukça ince. Şimdi buna bakalım. Hemen şöyle size açacağım. Karton kıvamında, oldukça kalın ve güzel. Yani bununla ne kadar keçeli kalemde, farklı bir materyalle de boyasanız arkaya çok çok az geçirir. Hatta hiç geçirmez gibi bir şey yani. Bayağı sayfalar böyle gramajı kağıtların fazla olmuş. Güzel olmuş bence. Sanırım artık böyle basıyorlar. Hatta şöyle de göstermek istiyorum hemen size. Aradaki fark. Yani bir şuna bakın, bir de buna bakın. Renk de fark ediyor. Bu daha beyazken benimkinin sayfaları daha krem rengi gibi. Böyle ikisi arasındaki fark. Benimkinin yazı karakteri de farklı burada. Burada da bu farklı. Böyle küçük ufak ayrıntılar gibi görünse de kalite bakımından bence bu basımlar daha iyi. Ona dikkat edin bence alırken. Gerçi bu artık basılmıyordur büyük bir ihtimal. Çünkü çok fazla satılıyor. Şuna geçmişler.
Şu şekilde yazılana geçmişler.
Evet, gördüğünüz gibi o kitapla alakalı hiç aklınıza bir şey olmasın. Gayet güzel ve kalın gramajlı olmuş sayfalar. O yüzden keçeli kalemle boyarsam arkaya geçer mi, işte nasıl olur falan diye düşünmeyin. Kesinlikle bu Faber-Castell'in bu kalemleriyle boyarsanız gayet güzel işler ortaya çıkabilirsiniz. Dediğim gibi böyle canınız sıkıldı, moraliniz bir şey bozuldu. O an böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Böyle kalemleri dökün. Sonra boyamaya başlayın. İnanın rahatlayacaksınız. Hani dertler tabii ki bitmez. Sıkıntı hiç bitmez. İlla ki yeni şeyler çıkar ama bu da birazcık hobi amaçlı olan, biraz kafa dağıtmak için yapılmış, tasarlanmış bir şey. O yüzden renklerin işte sizi böyle <laughs> alıp götürmesine izin verebilirsiniz. Ve şey oluyor mesela, o andaki modunuza göre renkleri seçiyorsunuz. Ona dikkat ettim. Mesela eğer benim moralim birazcık iyiyse daha renkli, daha cıvıl cıvıl renklere eğiliyorum. Daha böyle şeyse daha siyahlara, kahverengilere gidiyorum. Daha bordoları kullanmaya başlıyorum. Çok ilginç. Buna dikkat ettim. Kesinlikle biraz karakteri yansıtan, o anki modu yansıtan bir şey oluyor. Birazcık psikolojik analiz mi yaptım? Nedir bununla alakalı?
Benim Esrarengiz Bahçe
Bahçe ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Esrarengiz Bahçe tek değil bu arada. Bunun ikinci kitabı da var. Gizemli Orman. Üçüncü kitabı da yoldaymış. O da çıkacak sanıyorum. Ve birçok yayın evi çeşit çeşit boyama kitabı çıkardı. Onlara da bakabilirsiniz. Sadece bununla alakalı konuşmuyorum. Onlarla da çeşit çeşit boyamalar, rengarenk çalışmalar yapabilirsiniz. Bu bende olduğu için sadece söylüyorum. Sormak istedikleriniz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir de unutmadan hemen söylüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.